Çekme ananı bacını sikeyim, çekme. O karıyın amına koyayım, çekme.
Yavaş yavaş.
O karıyın amına koyayım, çekme.
Hadi hala hadi. Gel böyle gel.
Çek bacını da sikeyim mi? Çek. Ölmüşlerini siktikleri.
Beni çekerseniz ananızı sikerim. Amına koyduğumun çocukları. Amını götünü siktiklerimi. Amına yarrağımı soktuklarım. Yarrağım var, çekin amına koyduklarım.
Çek çek yarrağımı çek yarrağımı. Çıkınca ekip bir sıkatını daha satacağız.
Beni çekerseniz ananızı sikerim.
Check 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 check.
Amına koyduğumun çocukları. Amını götünü siktiklerimi.
Çekme ananı bacını sikeyim, çekme. O karıyın amına koyayım, çekme. Çek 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 çek. Çek bacını da sikeyim mi? Çek. Ölmüşler, ölmüşler.
Çek çek yarrağımı çek yarrağımı. Çıkınca ekip bir sıkatını daha satacağız.
Beni çekerseniz ananızı sikerim. Amına koyduğumun çocukları.